Arkadaşlar abone olmayının çamaşır makinesi bozulsun. Abone olmayı unutmayın. Bahçedeyiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne diyoruz? Isırgan topluyoruz. Isırganı ne edeceğiz dersek ilaç yapacağız arkadaşlar. Profesör, doçent profesör Hanife Yanaz ilaç bulmuş. Kendi kendine. Nereden biliyordun onu ki?
Ben bunu gördüm oğlum internette.
İnternette mi?
Tabii.
Ana sen internette biliyor.
Bilmem ben.
Telefona bakmıyor sen, bir şey yapmıyor.
Olsun, ben onu bakıyorsun arada.
Oo.
Ha, böyle bunları böyle dolduruyorsun.
He. Oo.
Böyle dolduruyorsun bunun içine. Bu çürüyesiye kadar duracak.
Vay be.
Arada şeyini alacaksın. Asitini çıkar ver. Kapını açıvereceksin.
Yoksa patlıyor mu?
Patlaya patlaya kötüden patlaya.
Demek ki çok asitli bir şey bu.
Birinde yaptım.
He.
Evin önünde oturuyorsun.
Demek bilmiyordum o zaman değil mi?
Ha. Evin önünde oturuyorsun.
Hmm.
Evin önünde otururken akşam bir şey bir patladı.
He. Vallahi o onca patladım be.
Patladı.
Vay be.
Ha, o patladı. Ona patladı.
Anne.
Ben şimdi lan hacı dedin ha.
He. He.
Hacı bir şey patladı. Ev patladı bizim diyorum ben. Ev koçacak kalbi diyorum.
He.
Bir şey patladı diyor. Lan sen ne patlayacağım işte ya. Ona sabahleyin hacıya iki tarafa baktın mı dedim. Yok dedi.
He.
Bir şey yok dedi. Ne patlayacağımış dedi. Ondan sonra ben indim. Baktım ahırda ıslak var. Kapının önü doğru.
Hmm. Bu ne ki acaba diyorum.
Bu ne ki diyorsun. Bir de baktım şişe bir de böyle yaptıydım. Koyduydum oraya.
Hmm.
Bunun kötüden şöyle pallanmış. O patlamış gece.
Anne. Vay be.
He.
Değil mi?
Arada bunun su koyunca bunu havalandıracaksın ağzını.
Ha.
Böyle asitli böyle şimdi suyu dolduktan sonra bunu böyle arada havalandırmayacaksın.
Asitli işte. Hmm. Hmm.
Asitli bu. Böyle bundan ilaç yerine ah kaman o tez büyüyor ötüberi.
Evet. Her şey bağlandı. Ne yapacaksın?
Bahar ilacı da atıyoruz ama bu organik.
Organik, evet. Kendin yapıyorsun. Ne olduğunu biliyorsun.
Tabii ısırganın gumuş basmaz.
Evet.
Gumuş basmaya.
Nelere döküyorsun sen bunu?
Bunları ben biber, patlıcan, ondan sonra şöyle hafif az olan şeyleri döküyorum.
He. He.
Öyle çok fasil edersem fasilleri iç.
Hmm. Fasulyeler. Babaannemin fasulyeleri.
Çok fasil edersem şey etmeye.
Yapmıyorum.
Onları yapmıyorum. Ama biber gibi, patlıcan gibi.
Çok var zahtı diyor.
Ha.
Oldu birisi de olsa oldu.
O, ha ha.
Hmm.
Böyle ha, yapıyorsun oğlum.
Vay be.
Bak bu yıl ben hiç ilaç dökmedim.
Hep böyle yaptın değil mi?
Hep böyle yaptım.
En iyisi en iyisi.
Doğal dedim, doğal.
İşe yarayayım mı bari?
Yaramaz mı?
Aa ne?
5 kilo suyun içine bunu 5 kilo de su koyacaksın.
Ha. Hmm.
Tasından diplerini dökü dökü vereceksin.
Aynen.
Ha, tasından diplerini dökü vereceksin.
Ne iyi bir şey bak.
Ha.
Çok güzel.
Yani bakırı koyacaksın. 5 kilo bundan koyacaksın. 5 kilo su koyacaksın.
Evet.
Ondan sonra cıvızım
Doku doku vereceğim.
dökü dökü vereceksin.
En iyisi. Bazı insanlar bunun mancarını yapıyormuş ki.
Yapıyorlar, yiyorlar.
Nasıl yaparlar bunu?
Yoğurt falan yeniyormuş.
Vay be.
Ben de bunu kaynatıyordum.
Hı.
Kaynatıyorum bunu böyle doğruyorsun, kaynatıyorsun, yıkıyorsun, çırpıyorsun. Çorba yapıyordum.
Çorba. Vay be.
Ha, çorba yapıyorsun.
Çorba da yapılıyor, mancar da yapılıyor.
Her şey yapılır.
Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like de edin, abone de olun.
Evet.
Abone olmayanın çamaşır makinesi bozulsun.
Çamaşır makineleri.
Çok pahalı.
Pahalı.
Abone olun. Ona göre. Sinekler ısırmış her tarafımı ya.
Sinek çok var.
Ha. Havalar yağmurlu giderken fazla yoktu. Gözükmüyordu la.
Sivrisinek çıkıyor o zaman.
He.
Böyle bunları kırpıyoruz oğlum. Geri büyüyor bu.
Ne edeceksin? Basılmayan yerde ot bitiyor.
Evet.
Köstebek yine geliyor mu gı?
Yok, köstebekçilik yok.
He, demek ki bıktı senden.
Baka baka çubukladım.
Habire habire yolumu kesiyor demişti.
He.
Çubuklara bakın çubuklara.
Çubuk koyun, şişe koyun.
Hmm. Sonunda bıktırdın köstebeği.
Öyle.
Fasulyeye bak fasulye.
Yok.
Oh.
Yok aladı bası. Yukarı doğru diye suruptu.
Üzümler.
Hep benim işim organik.
Kuşlar mıymış bu neymiş be?
İyi.
Daha olmamışlar galiba üzüm.
Üzüm tabii.
Evet. Bitti mi?
Bakacağız şunlara bakın. Kendi şeysi.
Gencücük ısırganları topluyorsun değil mi?
Fark etmiyor ya.
Evet. Fark etmez o ya.
Ya bakalım bu anneciğim.
Böyle bulamadı.
Fırfıra bak fırfıra. Köstebek gitmiş sonunda. Kapağı mı?
He?
Bakıvereyim bakalım. Nereye düştüm kapağını?
Ulan ben bak bakayım.
Dur bakalım. Evet arkadaşlar. Şuna domateslere bak. Seradaki domateslere san vurmuş ya. Onlara. Gitti onlar. Babaannem de gelemedi gitti. Bakın. Böğürtlemle. Aha olmuş. Vallahi olmuş. Dur bakalım. Kara gelen şurada gördüm ha. Şahin gözüm var bende ne var arkadaş. Gelsin ya lan. Aha da bıyık. 2 2 4. Anne ne güzel. Erçuk Erşman gele. Yaprak. Git. Çok güzel. Olmuş olmuş. Oluyorlar gayrı. Ama ekşiler be. Şurada şey var bir tane. Orman meyvesi. Aha şurada kapkara gördüm. Şurada kapkara gördüm. Kopmaya. Yok be kopmaya. O kopmayanlar kolay kolay ekşi oluyorlar. Güzel olmaya. Şurada şey var şey. Kırmızı şey. Bunu fazla olmayın ya. Günde iki şey oluyor. Hı. Şurada var. Göstereyim. Bakın. Ne deniyor buna unuttum. Orman meyvesi. Ağzına attığım kayboluyor. Çok güzel ama bayağı. Tadı çok güzel. Burada var. Ot girdi ağzıma be. Püh. Arkadaş. Çok güzel oluyor bu.
Neden yine?
Bu tatlıymış ha. Hora geçti. Geldi bu bana. Şurada var bir tane onda.
Şey bak bunlar da bir hoş oldular baksana.
San vurdu san.
Sen değil de sel aldı sel.
Sel aldı ha. Şurada şey yiyeceğim ben. Kırmızı şeyden.
Bu şey bak, şunun başını başlayayım. Kabuğu.
Var mı burada kırmızı şey?
Tamam ben bilmiyorum.
O bitti mi onun zamanı? Ne ara oldu da ne ara şey oldu?
O sen gelmeden bir tane.
Anne. Demek ki çoktu bu. Ben gelmeden tükenmiş. Şurada var. Ama. Bakayım.
Ne tatlıymış lan. Ot girdi ağzıma yine. Geldim. Evet, su büyüyor şimdi babaannem ona. Güzel gelen onu ezan okunuyordu. Akşam olmuş.
İkindi.
İkindi. Ne akşamı? Ben sapıttım gayrı.
Sen gitmiyor musun?
Yok. Yaprakları sonundan çürüyor mu? Ne oluyor ya?
Şimdi göster vereyim.
Üstün ıslanıyor.
Bak. Şimdi bunu böyle böyle yaptık. Bunu böyle arada 2 günde bir yol şöyle diyeceğim.
Kapağını arıl He.
Böyle havalandıracağım. Ondan sonra bir tak yapacağım. Böyle bir tak yapacağım. Gene öyle edeceğim. 2-3 günden sonra.
Tamam oldu.
Ondan sonra şu gibi olacak. Şunlar gibi olacak. Bak bu çürüdü.
He, yaprakları sondan çürüyor değil mi?
Böyle çürüdü. Bunun havasını aldım ben kalan. Bunu çüşetmez.
O gayrı oldu.
Oldu bu.
Bir tane de bütünmüşün orada baksana.
Bunu da böyle 5 kilo suyun içine koyuyorum ben bunu. Ondan sonra biberlerin diplerine, patlıcanların diplerine hep döküyorum.
Evet.
Ondan sonra böyle oluyor işte bu. Şimdi bu gibi olacak.
Evet.
He bakın. Ha kafası.
Otları kalacaksa da.
O çürüyecek böyle.
Çürüyecek.
Böyle çürüdü.
Sonra su koyuyorum değil mi? Yine.
Yok.
Öyle oluyor ya.
5 kilo suyu harcayacaksın.
He, anladım.
5 kilo şeyi harcayacaksın. 5 kilo suyun içine koyacaksın.
Evet.
5 kilo suyun içine koyacaksın. Ondan sonra dökeceksin.
Tamam. Anladım.
Ha. Karanlık yerde duracak.
Böyle oluyormuş demek. Karanlık. Oo, bir de karanlık yerde duracak.
Karanlık yerde.
Karanlık yerde duracakmış bir de arkadaşlar.
Ha.
Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bol bol da yorum yapın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çamaşır makinesi bozulsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın de babaanne.
Hoşçakalın. Güle güle.
Güle güle.
Beni sevenlere selam.